Huawei P30lite ekran değişimi yapacağız. Ve arka kapağını da değiştireceğiz. Cihaz bizim müşterimiz verdi. Burayı açarken dikkat ediyoruz. Arkada parmak okuyucunun filmi var. Koparmamamız lazım. Arka kapağı özensiz açıyorum çünkü zaten kırık. Yenisiyle değiştireceğiz. Parmak okuyucuyu koparmamamız gerekiyor. En dikkat etmemiz gereken yer burası.
Arka bataryayı söküyoruz yerine. Abi oynattık mı? Eski ekranımız zaten kendiliğinden yerinden çıkmış. Bunu kontrol edeceğiz. Ekranımızı takmadan önce bir deneme yapalım. Bakalım basmayan tuşu var mı? Gayet iyi.
Kasanın çıtasının kenarlarını güzel bir şekilde temizlememiz lazım. Hem ekran güzel oturur hem de eski ekrandan kalan çapakları falan varsa onları güzel alırsak ekranın kırılmasını da önler. Onun için altında en ufak tortu, yapışkan fazlalığı da olsa alın. Ben şimdi bunu temizleyip videoya devam edeceğim. Mikroskop altında kasamızın kenarında olan yapıştırıcıların tamamını temizledik. Mikroskop altında daha iyi gördüğüm için hiçbir yapıştırıcı, tortu, cam parçası bırakmıyorum. Yapıştırıcıyı da ekranın kenarına sürüyorum az bir şekilde. Kenarları dönüyorum. Hiç çok az bir şekilde dönüyorum. Şu alt tarafa, filmin olduğu tarafa çok dikkat etmemiz lazım. Filmin altına yapıştırıcı gelirse ekranı bozabiliyor. Onun için çok az sürmeye dikkat ediyorum. Şu an her tarafına sürdüm. Şimdi ekranımızı yerine oturtmak kaldı. Ekranı mandallıyorum. Kenarlarına da iyi bir şekilde baktık mı ekran tam oturduğuna emin olacağım. Yerine yapıştıracaksın. Başka da bir şey yok.
Ekranımızın donmasını bekleyeceğiz. Donduktan sonra arkasına bir kapak söyleyip arka kapağını da değiştireceğiz. İşlemimiz tamam. Başka da bir şey yok. Bakalım cihazımız açılıyor mu? Evet, cihazımız da açılıyor. Son kez ekranımızı deneyeceğiz. Arka kapağını yapıştırıp müşterimize teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.